iki bin on üç yılında Kerem Nükte markası ile girdiğimiz gayrimenkul sektörüne on iki yıl boyunca sayısız güler yüz ve sayısız memnuniyet bıraktık. Tek satış yetkilisi olduğumuz ve site yönetim süreciyle devam ettiğimiz artı bir nükte, artı bir sancak, artı bir nükte yetmiş dört, Prestij Alsancak, artı bir nükte D G N Loft, artı bir nükte Teras, Elen İnci, artı bir Aydoğdu projelerinden sonra yatırımcısının İzi Invest olduğu Kerem Nükte Gayrimenkul olarak tek satış yetkilisi olduğumuz üç bin dokuz yüz on dört metrekare alan üzerine inşasına başlanan Petra Akik projesini size duyurmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bölgede oluşacak yeni tramvay hattı, taşınılması planlanan yeni Konya Otogarı'na ve mevcut Konya Havalimanı'na yakınlığıyla Selçuklu Sancak Mahallesi'nde altmış adet iki artı bir daire konseptinde hazırlanan projenin konforunu hissedeceksiniz. Alın terinizin kıymetini koruyan projelere Kerem Nükte güvencesiyle sahip olun.